Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere iki tabloyu alt alta getireceğim ama bir detayımız var. Bir tanesinde 3 sütun var. Cirolar ve mağazalar. Diğerinde sadece cirolar var. Bunları alt alta getireceğim. Tabii ki bir simetri olmayan bir durum var. Bunların cirolarının olmadığı yerde de yok yazacak şekilde gelecek ve sıralanacak. Şimdi bunu nasıl yapabiliriz? Excel'in yeni fonksiyonlarından DÜŞEYYIĞ VSTACK fonksiyonunu kullanacağız. Ancak tekrar 2'den 3'e genişleteceğimiz bir şey var. Onu da genişletle ekleyeceğiz arkadaşlar, expand'le. Daha sonra da sıralayacağız. Bakınız geldim. DÜŞEYYIĞ diyorum. Arkadaşlar geldim. Burayı alıyorum. Başlıklarını almayacağım. Ondan sonra tamam. Şimdi burada eğer 3 sütun olsaydı alırdım. Ama burada genişleterek alacağım bir sütunum var. Geldim. Bakın 3 sütun olduğunu söylüyorum ve olmayanlara da yok yaz diyorum. Evet, bu şekilde ve tabi bu veriyi de ayrıca sıralayla sıralı getirmesini sağlayacağız arkadaşlar.